Kalemliğimizi temizliyoruz. Ben buradan kullanacağım. İki tane kalem kullanacağım. İki tane sürgünümü bu şekilde aldım. Şimdi burada <clears throat> hemen bu şekilde yapacağız. Ağacımızı öncelikle buradan kesiyoruz arkadaşlar. Ağacı kestik. Hemen buradaki kalan talaş parçalarını bıçağımızla temizliyoruz. Temizledikten sonra hazırladığımız kalemlerden şöyle kalem açılışını da göstereyim. Bakın bu şekilde. Sistem aynı. Kabuk altı aşı yapıyor gibi. Kalemi yine açıyoruz. Bu şekilde kendimize kılavuz açıyoruz. Arkasındaki dokuyu, yeşil dokuyu hafiften sıyırıyoruz. Şuraya kendimize stopere kadar yer yapıyoruz böyle. Bakın bu şekilde kalemliğimizi hazırladık. Şimdi burada kendimize kalem takacağımız yeri arkadaşlar bakın şöyle bıçağımızla bu şekilde açıyoruz. Açtıktan sonra zaten çok güzel kabuk veriyor şu anda. Tamam, kalemliğimizi bu şekilde stopere kadar taktık. Hemen ikinci kalemliğe vakit kaybetmeden bakın bunu da açtık. Bu şekilde arkasındaki yeşil dokuyu hafiften sıyırıyoruz. Yine burada aynı şekilde kabuğu kaldırıp